Burada görmüş olduğunuz dükkan sadece ilk ayında 40 bin dolar kazandı. Sadece bununla da değil. Bu görmüş olduğunuz dükkanda ilk haftasında 80 bin dolar kazandı. Ve şu an görmüş olduğunuz dükkanda neredeyse ilk ayında 120 bin dolar kazandı. Yapay zekanın gelmesiyle bizlere sunulan bu nimetleri doğru bir şekilde kullandığımızda sizler de ailenizdeki ilk milyoner olabilirsiniz. Videoda anlatacağım şey kimsenin bilmediği 2024 yılında çağı değiştiren inanılmaz bir güzel yazılım. Peki bu yazılım ne yapıyor? Video sonuna kadar izlediğinizde nasıl kullanacağınıza kadar anlatacağım. Video sizlere başarılı olan insanların hangi ürünleri ve prodüktleri sattığını ve sizlerin de aynı ürünleri kendi dükkanınızda aynı marketle aynı reklamı çıktığınız takdirde nasıl sonuçlar alacağınızı adım adım göstereceğim. Yani e-ticaretten para kazanıp kendi işinizi kurmak, 7, 9, 5 çalıştığınız hangi işse oradan çıkıp kendi işinizi kurmak istiyorsanız bu video tam size göre, çünkü anlatacaklarımı şu an hiçbir şekilde daha önce duymamış olmanız gerekiyor. Şimdi anlatacağım şey ne peki arkadaşlar? Dropshipping. Peki dropshipping nedir? Dropshipping iş modeli bize ait olmayan ürünleri sanki bizde varmış gibi dükkanlarımıza koyarak kazanacağımız, yapacağımız satışlar olacak. Peki herkes bu işi yapıyor ve yüzlerce insan bu işten başarısız oluyor. Peki siz onlardan farklı olarak neyi yaparsanız onların aldığı sonuçları almazsınız. Çünkü herkesin yaptığı şey aynı şeyleri tekrarlayıp aynı sonuçları almak. Fakat siz onlardan farklı bir şey yapacaksınız bu videoda. Sizlere de bunun adım adım nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hazırsanız bilgisayar içerisinde size bu sürecin nasıl gerçekleşeceğini göstereceğim. Bu göstereceğim taktiği uyguladığınız takdirde alacağınız sonuçları lütfen aşağıda yorumlarda paylaşın. Ayrıca vermiş olduğum linkten sisteme kayıt olduğunuz takdirde sizlere bir indirim kuponu verecekler. Bu kuponla da çok daha uygun fiyata başlangıcınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki platformumuz adı Minea. Şimdi Minea nasıl çalışıyor ve bunu siz nasıl kendi ticaretinize entegre edebilirsiniz? Bunu çok doğru bir şekilde anladığınıza emin olun. Şimdi arkadaşlar platformumuz bizlere internette en çok satan başarılı satıcıların neler sattığını nokta atışı yapıyor. Sizlerin önden on binlerce pound reklam çıkmadan önce hangisinin bu reklamları çıktığını ve hangisinin başarılı olup olmadığını sizlere adım adım göstereceğim. Platformumuza baktığımızda inanılmaz derecede Facebook, Pinterest ve TikTok gibi platformlarda kimler dünya para harcıyor? Biz bunları şu an nokta atışı göreceğiz. Peki bu uygulamayı nasıl kullanacaksınız? İlk yapmanız gereken Ads bölümüne geliyorsunuz. Ads bölümüne geldiğiniz takdirde arkadaşlar burada sizlerin önüne en çok satan ürünler çıkıyor. Hangisi CTR'sı yüksek ve diğer beğeniler vesaire ama bizi ilgilendiren kısım hangi ürün arkadaşlar? Hangi ürünü bulacağız ki bu platformda satacağız? Tek yapmamız gereken is dropshipping? Yes, is dropshipping. Buraya tıklıyoruz. Apply'e tıkladıktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir senaryo çıkıyor. Bitti mi? Hayır. Benim stratejimi kullanın arkadaşlar ve aynı sonuçları almayacağını diğer satıcılardan göreceksiniz. Hemen burada Weekly Winners bölümüne seçiyoruz. Yani haftalık en çok kazanan ürünler. Burada benim görmüş olduğum yüzlerce ürün var. Bakın bunlara hep reklam çıkılmış ve bu reklam çıkan dükkanların altta açıklamalarda da kısmını görebiliyoruz. Nasıl yani? Şimdi göstereceğim şey şu arkadaşlar. Bakın burada insanlar reklam çıkıyor, tonlarca para veriyor. Şimdi burada bizim niçin bu odaklanmamız gerekiyor? Eğer bu ürünlere bu kadar reklam parası çıkıyorlarsa demek ki satıyorlar. Satıyorlarsa tekrar reklam devam edebilir. Reklama para vermek. Demek ki bunlar para kazanıyor arkadaşlar. Şimdi siz kafanıza göre internette ne satabilirim diye bakarsanız yüzlerce paranız ne oluyor? Ben size hikayeyi anlatayım. Gidiyorsunuz kafanıza göre ürün buluyorsunuz. Bulduğunuz ürünü internette listeliyorsunuz. Listeledikten sonra işte bu üründe para yok, Diyorsunuz. Arkadaşlar sebebi çok basit. Bu işin %90'ı satan ürünü bulmak, %10'u da listelemek. Şimdi biz işin en önemli kısmını, yani %90'lık kısmını yapacağız. Şimdi ben buraya geliyorum. Bakıyorum en çok hangisi? Benim burada gözüme çarpan bir tane ürün var arkadaşlar. İnanılmaz derecede güzel sattığını düşünüyorum. Bakın zaten almış olduğu yorumdan buradan bakabiliyorsunuz. Tek yapmanız gereken, eğer bu ürünü satmak istiyorsanız şu dükkana gidiyorsunuz. Altta zaten dükkan çıkıyor. Dükkanı bulduktan sonra dükkan karşımıza çıktı arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. Şimdi bakın burada reklamı da kopyala var arkadaşlar. 150 bin kişi beğenmiş. 30 binden fazla insan yorum yapmış. Neredeyse 70 binden fazla da bu videoyu paylaşmış. Peki biz bu ürünü nasıl satabiliriz? Bakın bu bir Shopify dükkanı ve reklam hala burada görmüş olduğunuz gibi açık. Yani bu ne demek? Ve 39 aydan beri bu reklam çıkılıyor. Bitti arkadaşlar. Artık şimdi biz bu ürünün aynısını nereden bulacağız? Şimdi bize vermiş olduğu çok güzel bir avantaj var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizler isterseniz Zendrop'tan, isterseniz de AliExpress'ten aynı ürünü bulabiliyorsunuz. Ben buraya tıklıyorum ve şu an benim için arkadaşlar AliEx'ten benzer ürünleri buluyor. Aynısını sizler isterseniz Zendrop üzerinden de bulabilirsiniz. Buraya tıklıyorsunuz ve aynı şekilde size ürünün nerede bulabileceğinizi de gösteriyor. Ürünü bulduktan sonra tabii Zendrop'a ve diğer AliExpress'e de kayıt olmanız gerekiyor arkadaşlar. Arzu ettiğiniz takdirde kayıt olabilirsiniz. Ben genellikle AliExpress üzerinden yapıyorum bu işlemleri. Buraya tıklıyorum. AliExpress'te aynı ürünü benim için buluyor. Eğer bulamadığını düşündüğünüz yerler olursa da arkadaşlar tekrar ürünü AliExpress'ten başlayı da araştırabilirsiniz. Ama bunlara gerek yok. Bu bulmuş olduğunuz ürünün ben dükkanına gidiyorum ve bu dükkanı daha detaylı şekilde analiz etmek istiyorum arkadaşlar. Dükkana gör diyorum. Bakalım bu adam bu kadar ne kadar para kazanıyor bu dükkanda? Önemli olan şu, yani bizim zaten amacımız bu. Buraya geliyorum, dükkan karşınızda çok basit ve kolay bir şekilde yapılmış bir temayla bir Shopify dükkanı arkadaşlar. Burada çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Şimdi bu dükkan ne kadar para kazanıyor sizce? Aşağı indiğimde bu yazılım bize bunları da gösterin. Çünkü biraz sonra tekrardan işimize neden yaradığını göreceksiniz. Ürünleri detaylı şekilde analiz etmek istiyorsanız engagement bölümüne bakarak yukarı doğru çıkıyorsa bu etkileşimler arkadaşlar, demek ki bu çok ama çok güzel bir şey ve ne zamandan beri etkileşimde olduğunu 2020 yılından beri görebiliyoruz. En çok audience'ını, yani reklam çıkacaksanız kime reklam çıkmanız gerektiğini biliyorsunuz. Burada onları gösteriyor. Marketini, Amerika marketi, kimlerin aldığı, erkek ve bayanların ne kadar bir oranda aldığını arkadaşlar yaklaşık 3 yıldan beri reklam çıkılıyor. Düşünsenize, siz kendi cebinizden para günlük binlerce pound 3 yıl boyunca verir misiniz? Kimse vermez. Ama kazanırsanız günlük 10.000 pound verirsiniz. İşte demek ki bu sistem çalışıyor ve bu işlemde arkadaşlar herkesin reklamlarını buradan çok detaylı şekilde görebiliyorsunuz. Bakın bu ayrıyeten Pinterest'te çıkmış, TikTok'ta çıkmış ve diğer reklamlar ve buradan sürekli olarak Facebook Marketplace'te çıkmış. Yani bunun zaten başarılı olmuş bir reklam. Biz bu ürünü aynısını bulup kendi Shopify dükkanımıza koyarsak da alacağımız sonuç aşağı yukarı aynı olacaktır. Tabii ki doğru bir reklam taktiğiyle arkadaşlar. Bakın nasıl profesyonel bir şekilde her şey yapılmış. Bu birinci örnekte. Gelelim ikinci örneğe. Aynı şekilde bu ikinci örneğe baktığımızda yine bu dükkanın da nasıl bir başarılı olduğunu görebiliyoruz. Hatta en önemlisi Facebook'ta hangi reklamı çıktıklarına kadar da görebiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Bu reklamdaki bilgileri kopyalayarak arkadaşlar sizler de aynı sonuçları alabilirsiniz. Buradan reklamı açarak detaylı bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Ayrıca buraya geldiğinizde yine dükkanı inceleyebiliyorsunuz. Bakın bu ürün burada hala reklamı çıkıyor ve Shopify dükkanına gelip baktığımızda Direkt dükkanın bu kadar basit bir şekilde olduğunu görebiliyoruz. Bakın ne kadar basit. Bunu kurmak 5 dakikanızı almaz arkadaşlar. Ama bunu kurduktan sonra alacağınız sonuçlar paha biçilemez olacaktır. Burada yüzlerce ayın en çok satan ürünleri, aynı şekilde sezonluk satan en iyi ürünler ve aynı şekilde dropshipping yapılan ürünler ve Q4'ün en çok kazanan ürünlerini buradan detaylı olarak görebilirsiniz. Ayrıca isterseniz reklamları Pinterest üzerinden, isterseniz de TikTok üzerinden de araştırabiliyorsunuz. Burada daha detaylı şekilde araştırma da yapabilir. Hangi günler ve hangi tarihler arasında bu reklamların araştırıldığını öğrenebilirsiniz. Ürünler bölümüne geldiğinizde en çok size önerdiği ürünleri buradan daha detaylı şekilde yapabilirken Magic Search bölümünde arkadaşlar en çok satan ürünleri çok daha detaylı şekilde kelimelerini yazdığınız takdirde sizlere hangi ürünün ne kadar reklam çıkıldığını detaylı olarak gösterebiliyor. Buradan örnek veriyorum. Pet yazarsanız yazmış olduğunuz pet kategorisiyle genellikle en çok reklam çıkan ürünlere bulaşabilirsiniz. Success Radar bölümü gerçekten inanılmaz derecede kullanışlı. Hangi ürünün ne kadar başarılı bir şekilde olduğunu buradaki alevden görebiliyorsunuz ve sizler de aynı ürünü kendi dükkanınızda arkadaşlar burada bulabilirseniz aynısını satabilirsiniz. Yani şu an o kadar çok, bakın saniyeler içerisinde milyon dolarlık ürünleri bulduk ve bu ürünlerin ne kadar sattığını, bakın ürün bu kadar basit. Tek yapmanız gereken neredeyse 5 dakikada böyle bir dükkan oluşturmak. Oluşturduktan sonra güzel eklentileri kullanarak bu şekilde yapabilirsiniz ve bu ürünü kendi Shopify ya da kendi dükkanlarınızda satabilirsiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu kadar basit. Peki bu ürünleri eğer sizler kendi dükkanlarınıza almak istiyorsanız bakın Generate for Shopify diyerek arkadaşlar buradan ülkenizi seçebiliyorsunuz ve sizler için çok rahat ve kolay bir şekilde bu süreci oluşturuyor. Bakın görüyor musunuz? Bu kadar artık basit. Yapay zeka ve Minea'nın bize vermiş olduğu avantajları kullandığınız takdirde arkadaşlar saniyeler içerisinde ürününüzün açıklamalarını ve fotoğraflarını ve diğer her şeyi saniyeler içerisinde bakın dükkanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bu kadar basit. Yani başarmış bir insanın yaptığı şeyi kopyalayıp yapıştırırsanız teknik olarak siz de başarırsınız arkadaşlar. Dükkanlar ve diğer her şey burada. Ve en önemlisi eğer bu ürünü bulmak istiyorsanız tekrar dediğim gibi arkadaşlar buradan AliExpress'ten aynı ürünü saniyeler içerisinde bu şekilde bulabiliyorsunuz. Eğer hala bu sistemde çalışmayı ya da nasıl olduğunu bilmiyorsanız tek yapmanız gereken dükkana geliyorsunuz. Bu ürünü sağa tıklıyorsunuz arkadaşlar. Search Image for Google dediğiniz takdirde sizlere Google'da başka toptancıları da çok rahat bir şekilde bulabilir. Bakın zaten eBay'de bile akıllı satıcılar çoktan satmaya başlamış arkadaşlar. Bu ürünleri Shein'den, farklı platformlardan da bulabilirsiniz. Mesela ben şu an Wish'ten de buldum, AliExpress'ten de buldum. Siz nereden yapmak istiyorsunuz ama bakın aynı ürün AliExpress'te. Eğer bu ürünleri çok satıyorsa da dropshipping yapmaya bırakabilir. Alibaba gibi platformlardan toplu bir şekilde alıp tüm dünyaya çok daha uygun fiyata satabilirsiniz. Ama benim burada anlattığım sıfır sermayeyle en hızlı şekilde bu başarılara ulaşmanız. Ayrıca yorumlarda X yazan ya da Minea yazan arkadaşlara vereceğim linkten buradaki satan ürünler ücretsiz bir şekilde ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Yorumlarda o yüzden X yazdığınıza emin olun. Böylelikle sizler de başarılı olan bu ürünleri kendi dükkanlarınıza listeleyerek ulaşabilirsiniz. Son olarak Bu ürünleri kendi dükkanlarınızda listelediğinizde alacağınız sorumluları lütfen aşağıda benimle beraber paylaşın. Çünkü gerçekten başarmış bir insanın yaptığının aynısını yaptığınız takdirde sizin de alacağınız sonuç çok da farklı olmayacaktır. Ücretsiz olarak bu sistemde anlatılan bütün bilgileri kendi dükkanınızda lütfen uyguladığınıza emin olun. Ve son olarak aşağıda vermiş olduğum linklerden kayıt olduğunuzda sizler de indirimli bir şekilde Minea'yı kullanmaya başlayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ta ki o zamana kadar kendinize iyi bakın. Başarıyla kalın.